Sabah olmuş. Gideyim de elimi yüzümü yıkayayım. Hmm. Ne yapsam ya? Sabah sabah ne yapacağımı da bilemiyorum. Çok sıkılıyorum. En iyisi kulaklığımı takıp bilgisayardan oyun oynayayım. Bir yandan da kankamla konuşayım bari. Kankamla beraber şey oynarız. Roblox oynayalım. Şöyle. Tamam. Hemen arayayım kankamı. Alo kanka. Efendim kanka, ne oldu? Ya kanka bugün bize gelsene. Bir saniye. <gasps> Hayır kanka, bugün bize gelemezsin. Neyse biz telefondan konuşarak Roblox oynayalım mı? Olur kanka da neden gelemezmişim? Kanka ben yeni fark ediyorum. Bugün babamın doğum günü. Kanka biz Roblox oynayalım ama akşam oynayalım. Ben şimdi biraz meşgulüm. Pasta yapmam gerekiyor da. Sonra bir de daha gidip hediye alacağım. Tamam kanka, görüşürüz. Görüşürüz kanka. Ee, kanka yarın bize gelsene. Yok kanka ya. Ben evde rahatım. Sen yarın bize gel. Olur kanka, ben geleyim. Tamam hadi bay bay. Bay bay. Tamam koyayım şöyle. Şunları da koyayım. Ya ben babama ne hediye alacağım şimdi ya. Neyse şimdi onu dert etmeyeyim, ilk pastayı yapayım. Ne? Ama nasıl olur? Dolapta yiyecek hiçbir şey yok. Ya. Market işi yine bana düştü işte. Gideyim bari. Hem Benekli'ye de mama almış olurum. Şöyle alayım poşeti. Çıkıyorum. Ay dur bir not bırakayım.
Gerçi not niye bırakıyorum? Telefonları var. Beni ararlar. Alayım ben telefonumu. Tamam, gidebilirim. Huh, geldim sonunda. Çok uzun yoldu. Şunu, şu oyuncakları mamaya alayım. Şu oyuncaklar onun yanında, Benekli'nin yanında dursun. Şuraya açalım. Gerçi mamanın burada durmasına gerek yok. Yukarıda dursun yeter. Ee, şimdi pastaları, pastayı aldım, onu koyayım. Tamam. Huh. Ay, telefonumu alayım. Gerçi direkt kahvaltı yaparız ya. Evet, direkt kahvaltı yaparız. Şöyle hemen kahvaltıyı hazırlayayım. Hmm. Şöyle şunu da atalım. Şimdi tabakları alayım. Tamam, daha pişirmeye gerek yok. Çay da hazır. Şöyle. Tamam, yumurtaları koyayım. Hı. Tamam. Şimdi çayları doldurayım. Tamamdır. Ee, şimdi şimdi kardeşimin sütünü koyayım. Aa dur. Bunu ilk ısıtmak lazım. Isın süt. Isın. Isın. Isın süt. Hadi bakalım. Isın. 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 Abrakadabrakadabrakada. Isın süt modoto. Vur. Isındı. Şimdi bunu koyabilirim. Çatallar unutmadan.
Tamam, koyalım çatallarımızı. Tamam, uyandırabilirim. Şunu uyandırayım, yoksa uyanmıyorlar. Dın, dırırın, dın, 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 dın. Dırırın, dın, dın, dın. Dın, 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 dırı. Dın, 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 dırın. Dırırın. Dın, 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 dırın. Dırırın, dın, dırın. Dın, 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 dın. Dın, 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 dırın. Dırırın, dırırın, dırın. Dın, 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 dın. Ay ne bu ses kızım ya. E anne kahvaltıyı hazırladım. Ay doğru, sabah olmuş değil mi? E, kızım bu ses ne ya? E baba kahvaltıyı hazırladım. Suç mu ya? Hadi kahvaltıya geçin, daha kardeşimi uyandıracağım. Ay tamam. Üf. Hmm, hala uykum var ya. Kardeşimi uyandırayım. Acaba bu sefer uyanacak mı? Ay annemin kar Ay annemin gözlüğünü vermeyi unuttum. Anne gözlüğünü unuttum. Ay takamıyor. Üç, iki, bir. Abla. Üf, tamam kapattım. Sen de iyi ki uyu, çabuk uyandın. Kahvaltı hazır çünkü. Abla ne oldu ki bu kadar heyecanlısın? Ne olmasın? Bugün babamın doğum günü ya. Aa doğru, oydu değil mi? Bak sakın söyleme. Tamam. Günaydın. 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 E kardeşim içecekleri değişelim. Tamam abla. Şu... Hmm, çok güzel yapmışım. Bakayım tadına. Hmm. Evet gerçekten çok güzel. Çayımı da içeyim bakalım olmuş mu? Oo çay da tamam, tam benimki. Benimkinin aynısı. Hmm. Evet gerçekten güzel olmuş çocuklar.
Çocuklar ben televizyon izleyeceğim. Ay doğru, bizim evde televizyon yoktu. Benim telefon nerede ya? Kızım benim telefon nerede? Gören var mı? Ay dur ben baba ben çaldırayım hemen. Şunları da koyayım. Hmm. Çok güzel. Baba ben çaldırayım mı? Şöyle. Aa, baba en son çantaya koymuştuk orada. Onun içinde unutmuş olabilir misin? Ay. Evet kızım olabilir. Getir bütün çantaları. Getireyim baba. Muhtemelen şunun içindeydi. Evet bu orada. Bakayım bakayım bugün haberlerde neler olmuş. Hmm. Çok şey olmuş. Çok. Hmm. Ben de telefonumu alayım. Güzel olmuş mu yemekler? Olmaz olur mu güzel kızım? Evet kızım ya, lafı mı olur? Çok güzel olmuş. Evet abi çok güzel olmuş. Bundan sonra bütün yemekleri sen yap. <laughs> E, tabii ben yaparım. <laughs> Neyse.
Ee, baba. Baba, anne. Efendim kızım. Bir şey mi oldu? Ee, şey, ben bugün kardeşimle dışarı çıkıp biraz gezmek istiyorum da gidebilir miyiz? Tabii gidebilirsiniz. Nereye gideceksiniz? Anne. Hmm, hmm. Ee, neyse boş ver. Önemli değil. Ben seni arar sorarım zaten. <laughs> Telefonumu alayım. Ee, tamam. O zaman biz hazırlanıp çıkalım. Ay nereye gidecekler acaba ya? Şu yeni çantayı mı alsak? O çok güzel. Bak, bunu alalım. Sularımızı alalım. Ee, başka bir şey. Şunu alalım. Bu çok tatlı. Başka bir şey alalım kardeşim. Hayır ya bile üstümüzü giyelim. Tamam, zaten giyineceğiz. Şu şurada dursun, giydireyim ben sana. Tamam. Şimdi bir de ben giyineyim. Tamam. O zaman çıkabiliriz. Anne biz çıkıyoruz. Tamam kızım, çıkın. Bay bay. Bay bay. Nereye gittiklerini çok merak ettim. Merak etme, ben onları, onları, ona G P S takmıştım gizliden. Yani çantada G P S vardı, onu fark etmemişler. O yüzden o G P S'ten nereye gittiklerini öğrenebiliriz. Hay aklına bin yaşa. <laughs> Zaman biraz geçsin bakarız. Daha binadan, pardon, pardon arkadaşlar. Daha binadan yeni çıkmışlardır. Bence de. Bu köpek de hala uyanmadı ya. Yok kardeşim, biz babamı nereye bulacağız? Bilmem. Bugün doğum günü. Tam da bugüne denk geldi zaten. Ee, hadi bakalım kardeşim. Evet abla. Ee, ay. Yukarı başlayacaktım.
Ne olabiliriz? Ben ne alacağımı çok iyi buldum. Ben hemen buldum. Kardeşim şu oyuncu şeyi ne kadar güzel. Hatta yanına da şu oyun konsolunu alırız. Çok güzel. Ben bunu koyayım. Tamam. Ben babamı bunu alıyorum kardeşim. Ay. Tamam abla. Ben akşam. Üf, hiçbir şey bulamıyorum ya. Sanırım ben de buldum. Bu. Ay çok güzel. Bunu da koyalım. O zaman bir de annemin yerine bir hediye seçelim. Evet abla. Annemin yerine de şu takım elbiseyi alalım. Ne dersin? Oyul. Hı. Ay iğrenç ya. Öf, hep sevmiyorum bunu. Tamam. Hadi o zaman gideyim abi ya. Tamam kardeşim. Öf, ay bugün günlerden neydi ya? Dur bir bakayım. Ah, of, of. Ah. Ben bunu nasıl unuttum? Bir de gittim mal gibi sordum niye gidiyorsunuz diye. Hediye almaya gitmişler. Ama pasta ne yapacağız? Neyse bir şey olmaz pastayı. Arkadaşlar pardon, yanlış pasta, özür dilerim. Siz bunu görmediniz sayın. Neyse ben pastayı kendim yaparım, bir şey olmaz. Bakayım dolaba neler var. <gasps> Pastayı da yapmış canım kızım benim. Ay ne kadar uğraşmış. Neyse sessiz olayım, birazdan gelirler. Hemen telefondaki G P S'ten bakayım neredelermiş. Ee, aa binaya giriyorlar. Aa binaya girmişler. Ben kapıyı açayım.
Ding dong. Di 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 dong. Ay arkadaşlar yine özür dilerim. Yine bilerek olmadı. Ben hep böyle yapıyorum zaten. Biz geldik. Ay kızım pastayı yapmışsın, hediye almışsın. Ama ben hediye almadım. Ne yapacağım ben? Anne sen merak etme, biz senin yerine hediye aldık. Ay teşekkür ederim canım kızım benim. Şöyle hediyeleri mutfağa götürelim. Ben de bırak, ben hediyemi başka yere bırakacağım, karışmasın. Tamam kardeşim. Ben de hediyemi nereye bıraksam buldum. Buraya saklayacağım. Şunları da yerine koyalım. Çok şaşırdım. Hadi gidelim. Anne, efendim kızım. Anne böyle bir elbise melbise, güzel bir süslü bir elbise giyin. Hani bugün babamın doğum günü ya, güzel bir şey olsun. Tamam kızım. Ben de pastaları koyayım. Tamam, sonra da sen üstünü giyin. Tamam anne. Anne beni de giydi. Tamam kızım, sana da bir elbise giydiririz. Yuppi. Ama önce ben bir giyineyim, olur mu? Tamam anne. Oh, düğünde giyeceğim gelinlik ama bunu giyinemem. Çünkü onu düğünde giyineceğim. Üf, benim de hiç doğru düzgün bir elbisem yok. Ay çok yakıştı. Bunu giyiniyorum. Ay çok güzel ya. Bayıldım bu elbiseye. Bayıldım. Şimdi seni giydireyim canım. Tamam anne. Üf, ne giyeceğimi hala bulamadım. Oh, bunu giyeceğim. Seninle anne kış takımı olduk anne. Değil mi? Evet güzel kızım. Anne kız takımı olduk. Şimdi gidelim ablanı bakalım. Ablan hazırlamış mı? Tamam anne. Oo kızım döktürmüşsün. E tabi gaza gelince olur öyle. Siz de çok güzel olmuşsunuz ha. Hadi oturun bakayım. Tamam. Ay kızım kardeşin otursun da sen giyin buraya otur. Sonra ben onu uyandırayım, güzel bir gömlek giydireyim öyle. Tamam anne. Ben de bir siyah giyeyim. Ona da bir siyah gömlek giydir. Yakışır. Yani kombin gibi olsun. Tamam kızım.
Siyah en yakın şeyim elbisem bu. Bunu giyeyim bari. Sonuçta siyah en yakın olan elbisem o. Aa, dur şuna bakayım. Yok, bu hayatta olmaz. Bu bildiğim pijama gibi. Anne nasılım? Oha kızım çok güzelsin. E, teşekkür ederim. Bağlı şekerim. Ay ilkini giydirsem ona bakayım. Ay direkt bunu giydireyim. Bu çok güzel duruyor. Tamam. Hem de bizim kombinimize uyuyor. Şöyle şuraya koyayım. Kıcıcığım, kıcıcığım, Alex, Alex. Efendim? Aa, bu kıyafet ne ya? E, senden bir şey isteyeceğim. Tabii buyur iste. Bu kıyafeti giyer misin canım? Tabii. Ay çok da yakıştı ya. Ay. Benden güzel oldun. Sen niye elbise giydin peki? Birazdan görürsün. Al telefonunu. Ben de şuradan alayım. Tamam. Şimdi gözlerini kapat. Tamam, kapattım. Şimdi sen yavaşça şuraya git. Tamam. Ben de geleyim. Hazır mısın? Tabii hazırım. Dur telefonları bırakalım şuraya. Telefonla oynamanın sırası mı şimdi? Ay ya üf. Üç, iki, bir. Aç gözlerini baba. Açıyorum. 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 <gasps> Oh my god. Aa. Lan. Sen pardon. Ya. İyi ki doğdun baba. Ya. Canlarım benim. Ya. E, yiyin hadi pastaları, ben kendi ellerimle yaptım. Tamam kızım.
Hazır mısın şimdi? Bu sefer ne vereceksiniz? Görürsün. Ay çok merak ettim ya. O zaman biraz sabret. Şimdi getiriyorum ben. Kendi hediyemi veriyorum. üç, iki, bir, ah. Aa, çok güzel. Ben bunu deneyip geliyorum. Nasıl olmuşum? Çok güzelsin. Evet baba, çok güzelsin. Çok güzelsin baba. Tamam, ben bunu da geri değiştireyim. Ee, başka hediye var mı? Kardeşim ilk sen getir. Benimki çok güzel bir şey o yüzden. Tamam abla. Getireyim hemen. Ama benim boyum yetişmiyor. Geldim. Şöyle ben buraya geçeyim. Sen buraya çık. Sonra buraya atla. Ve hediyeni al. Tamamdır. Ay bakayım baba. Uy benim kızım bana hediye mi almış? Ay canım benim. Aa, bu da çok güzel. Şurada dursun. Şimdi ben hediyemi getiriyorum. Baba, sana dünyanın en güzel hediyesini aldım. Ver bakayım. Oha! Kulaklık içinde ne var? Kulaklık, oyun konsolu ve kıyafet. Ben bunları hemen alıp gel deneyip geliyorum. Ay çok güzel ya. Çok güzel oldu. Nasılım? Çok güzelsin. Bence de. Ee, tamam. O zaman şunları yerine koyalım.
Hadi o zaman yatalım. Akşam oldu zaten. Evet, yatalım. E hadi o zaman giyinelim. Ve yatalım. Evet. Giyinelim ve yatına. Yatalım. Evet, hadi yatalım. Biz giyindik o zaman, hadi yatalım. Biz de giyinelim.